HG Spors'tan herkese mutlu günler arkadaşlar. Yine yeni bir yayınla, yeni bir programla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. 22 Eylül Şanlıurfa at yarışları ile beraberiz. 8 koşulu programda 2 tane altılı ganyan olacak. Ben de dilim döndüğünce sizlere yarışları vermeye çalışacağım. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz bir beğeni, bir yorum yaparak bizlere destek olursanız sevinirim. Hepinize bol şans diliyoruz. 8 koşulu Şanlıurfa at yarışlarında birinci koşu şartlı 3, 2 yaşlı İngilizler 1200 mesafede. Bu koşuda genel tabloya bakarsak favori kazanmaya en yakın 2 numaralı My Ares istikrarlı performansı 1.17.04 derecesiyle öne çıkan bir safkan. Sürprizde de beklenmedik bir şanslı isim olabilir. 3 numaralı Son of Ozan iyi orijin az koşu görmüş. Gelişim potansiyeli olan bir safkan. Bombalarda düşünürsek bombalarda da yüksek ganyanla gelebilecek 8 numaralı Ultraviolence henüz istenenleri verememiş ama idmanları iyi, sürprizde yapabilir. Banko tek atabileceğim 2 numaralı My Ares rakiplerine oranla daha hazır. Kısaca kupon için önerim banko olarak 2 numarayı, sürpriz ve bomba eklemek isteyenler 3 ve 8 yani 2, 3, 8 olarak geçebilirsiniz. İkinci koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 mesafede yine arkadaşlar. Bu koşuda forma performansa göre öne çıkan kısa ve net şekilde şöyle sıralayabilirim sizlere. Favori kazanmaya en yakın 7 numaralı Uçan Velit ilk yarışında çok etkili 1.27.91 derecesiyle en iyi zamanını yapmış. AGF oranında da şu anda da birinci olarak gözüküyor. Sürprize dikkat edilmesi gereken 6 numaralı Kara Hırç son yarışında toparlanmış görünüyor. Bu kez daha sert koşabilir arkadaşlar. Bombada çok yüksek ganyanda az ihtimalde olsa 10 numaralı Tumbul Sümeyye idmanlarında gelişme sinyalleri veriyor. İyi start alırsa sürpriz yapabilir. Banko tek atabilecek isim 7 numaralı Uçan Ferit net şekilde rakiplerinin önünde görünüyor arkadaşlar. Benim önereceğim sıralama 7 numara tek olabilir. Daha sonrasında 6 ve 10'u kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Üçüncü koşuya geldik. Şartlı 5. 1900 mesafede bu koşuda biraz karışık ama form durumları ve dereceye göre net bir özet yaparsam favori kazanmaya en yakın 3 numaralı West Rock formu istikrarlı koşuyor.
Benim tuttuğum birinci safkanım. Sürprizde de bakılması gereken bir safkan varsa 1 numaralı Bro Bora son yarışında toparlanma sinyalleri verdi. Mesafe avantajı var. Çok daha bomba sürpriz arıyorum diyenler de 8 numaralı Tonguç Efe az koşuyor görmüş olması gelişim gösterebilir. Çok sürpriz de yazılabilir. Banko yazmak isteyenler 3 numaralı Westbrook'u bu grupta en güvenilir isim olarak yazabilirler. Arkadaşlar benim sıralamam 3 tek yazılabilir. Daha sonrasında 1, 7, 6 ve 8 kullanabilirsiniz. Dördüncü koşuya geldik. Maiden bir yarış yine burası arkadaşlar. 1200 mesafede Arapların koşacağı bu koşuda dikkat çekenleri kısaca sizlere değerlendirmek istiyorum. Favori kazanmaya en yakın adaylarımdan 11 numaralı Satan Gölü ilk startında etkili koştu. Baktığımızda büyük bir banko adayı, sürpriz dikkat edilmesi gereken 12 numaralı Uğur Meleği istikrarlı idmanlarına iyi hazırlıklarda favorilerin en ciddi rakibi olabilir. Bomba düşünmek isteyenler varsa kuponumda ben bomba da yazmak istiyorum derse 10 numaralı Pres Sevdası az koşmuş, gelişime uygun bir safkan. Banko atabilecek isim 11 numaralı Satan Gölü bu grupta ön planda net şekilde banko adayı. Daha sonrasında 11'ini tek atmayacağım, ben biraz yıkmak istiyorum diyenler de 12, 10 ve 2'yi yazabilirler. 11, 12, 10 ve 2. 5. koşu handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1400'de bu koşuda dişi İngilizler mücadelesinde form durumlarına göre kısaca şöyle bir göz gezdirdiğimde favori kazanmaya en yakın aday 10 numaralı Lady Artemis. Son yarışlarında istikrarlı 1.29, 71 derecesi de çok iyi bana göre. Sürpriz arayanlar için de 3 numaralı Fast to Class ekürüsüyle birlikte koşuyor arkadaşlar. Potansiyelli ve gelişim göstermiş bir safkan. Bomba arayanlar için de Freed From Desire uygun kilosuyla start alırsa bu yarışta sürpriz yapabilir. Tek atmak isteyenler 10 numaralı Lady Artemis'i kullanabilir. Grubun bir adım önünde net banko adayıdır arkadaşlar. Önerilen sıralamamda 10 slash arkasından 3, 14, 11 kuponlarınıza yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizlere de destek olabilirsiniz. 6. koşuya baktığımızda 6. koşu handikap 15 3 yaşlı İngilizlere mahsus burası arkadaşlar. 3 ve yukarı İngilizler 2000 mesafede kum pistte bu koşuda oldukça denk ama son form durumlarına göre öne çıkan atları şöyle sıralayabilirim sizlere. Favori kazanmaya en yakın 9 numara Roberto Dynamite ilk yarışında ikinci oldu. Çok diri görünüyor arkadaşlar. Bu safkanı ben banko olarak önerebilirim. Sürpriz İsteyenler için 8 numaralı Dia Fortuna mesafeyi seven formuna yükseliyor. Bu kez daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Bomba arayanlar için de 7 numaralı King of the Castle az koşu görmüş ama idmanlarında toparlama sinyalleri var.
Çok sürpriz de yazabilir. Banko adayım olarak 9 numaralı Roberto Dynamite ilk yarışında yaptığı sprinti çok etkileyici. Bu grupta net bir adım önde. Benim önerdiğim safkanlar 9 tek, daha sonrasında 8, 1 ve 7 kuponlarınızda bulundurabilirsiniz arkadaşlar. 7. koşuya geldik. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz bizler de mutlu oluruz. Sizler için daha iyi çalışmalar yaparız diye düşünüyoruz. Bu koşuyla Ekür'le birlikte oldukça denk mücadele sahne alacak. Mesafe 2000 kum ve kondisyon ve sabır önemli. Son form durumları ve mesafe performanslarını değerlendirerek analizlerim şöyle sizler için öne çıkardığım safkanlar var. 1 numaralı Arap Çelik, 7 numaralı Ekür'le Safkan, 7 numaralı Safkan'la Ekür olarak koşacak. Son yarışlarında istikrarlı, güçlü sprint atabilen bir safkan arkadaşlar. 2000 kum mesafeyi seviyor. Baktığımızda Eküresi 7 numaralı Devre Alem de iyi durumda. Bu Ekür'ün şansını da arttırıyor. Ciddi rakipleri var mı? Tabii ki var. 3 numaralı Arap Damat, o da Ekürü arkadaşlar. 5 numarayla Kaysberg orijininde kumda etkili koşabiliyor arkadaşlar. Son yarışlarında tabeladan düşmese de kazanamamış. Ekürisi 5 numaralı Oğlum Benim ile beraber koşacak. Bu da ona avantaj yaratıyor. İlk ikiliye girebilirler arkadaşlar deyip 4 numaralı Madenci'yi de kuponlarınızda mutlaka mutlaka bulundurun diyorum. Son yarışlarında çok formlarda 2.24-31 derecesiyle buradaki çoğu rakibinden çok iyi. Jockey'i Ali Bayar <laughs> ile uyumlu, mesafeyi sever. Benim sürpriz adayım arkadaşlar. Daha da sürprizlere de dikkat etmek gerekirse favori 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 deyip son ayakta patlatabilir. 2 numaralı Diyarbakır 8 yaşında tecrübeli bir isim. Eğer startı iyi alırsa ve önde rahat yerleşirse potaya uzanabilir arkadaşlar. Zorlamadan kazanabilir. AGF'si düşük ama ihmale de gelmez. 9 numaralı Karapınar Aslanı AGF düşük ama 54 kilo avantajı ile bir yarış yapabilir arkadaşlar. Geniş kuponlarda değerlendirmeli. Benim önereceğim sıralamam şöyle yer alacak arkadaşlar. 1 numaralı Arap Çelik 7 numarayla aynı zamanda Ekürü. 3 numaralı Arap Damat da 5 numarayla aynı zamanda Ekürü arkadaşlar. 4 numaralı Madenci kuponlarınızda mutlaka bulundurun. 2 numaralı Diyarbakır kuponlarınızda mutlaka bulundurun. 9 numaralı Karapınar Aslanı kuponlarda mutlaka bulundurun. Kısa kuponda 1/3-4, geniş oynayacaklara da 1, 3, 4, 2, 9 olarak kuponlarında bulundurabilirler arkadaşlar. 8. koşu meydan yarış, daha buralarda 14 atın mücadelesi var. Bu koşuda 8 koşu maiden bir mücadele olduğundan henüz kazanmamış safkanlar arasında form ve gelişim potansiyeli çok önemli. 1200 kum mesafede olduğu için hızlı çıkış yapan ve önde kolay tempoda gidebilen atların avantajları daha farklı olacaktır diye bakıyorum arkadaşlar. Öne çıkan safkanlar 1 numaralı Boyraza son yarışlarında sürekli tabelada artık kazanma zamanı geldi diye düşünüyorum. 1.27.73 derecesiyle bu grup için oldukça yeterli bir çalışmaları var. Yine de mesafe ve pist uyumu tam uyumlu. 8 numaralı Küçük Zeynep'e baktığımızda arkadaşlar son yarışlarında istikrarlı, özellikle 1200 kumda etkili sprint atabiliyor bu safkan. Bu da favori en ciddi rakip olarak da gözüküyor. Boyraz Ağa'nın hata yapması halinde devreye girebilir. Kanalımıza abone oluyoruz. Bizlere destek oluyorsunuz. Bizler de sizler için daha iyi çalışmalar yapıyoruz arkadaşlar. 13 numaralı Son Jet'e baktığımızda ilk startında dikkat çekici koştu. Tecrübe kazandıkça daha iyi yerlere gelebilir. Mesafede gelişim gösterebilir. Sürpriz adaylarındandır. Kuponlarınızda bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Sürpriz potansiyeli, daha da bomba potansiyeli olan safkanlara geçecek olursak 5 numaralı Koca Sabri idman dereceleri iyi 1.25-18 ile bu grupta söz sahibi olabilir. Jockey Necmettin Altın, Necmi Altın avantaj ihtimali edilmemeli. 9 numaralı İnci Gülüm 1.27-47 derecesiyle grubun en iyi 3. zamanına sahip bir safkan. Eğer iyi start alırsa sonlarda etkili gelebilir bu safkanın arkadaşlar. Benim önerime baktığımızda önereceğim sıralamada şöyle 1, 8, 13, 5 ve 9 kısa kupon oynayanlar için de 1 ve 8 yeterli diye düşünüyorum. 1, 8, 13, 5 ve 9. Kısaca şu son koşunun bir notunu vermek istiyorum. Bu koşuda 1 numaralı Boyraz'a kazanma potansiyeli en yüksek isim ancak 8 numaralı Küçük Zeynep ve 13 numaralı Sonjet ciddi rakip olarak dikkat çekiyor arkadaşlar. Acele acele yarışlarımızı verdik. Koşu 1300 metre kum pistte oldukça sert ve süratli bir grup arasında geçecek koşuda formda ve startla birlikte önlere gidebilecek atlar avantajlı görünüyor. Son 200 metrede güçlü sprintler devreye girecek. Favori ve öne çıkan 6 numaralı Kaneko'nun torunu deyip derecesi 1.21.52 bu grup için çok iyi mesafe seven bir isim. Formu da istikrarlı arkadaşlar bu safkanın. Favori konumunda eğer startta oyalanmazsa birincilik şansı yüksektir arkadaşlar. 3 numaralı Öykücan'a baktığımızda Öykücan da son iki yarışında oldukça etkili koştu. Formunun zirvesinde bir safkan arkadaşlar. 1.22.33 derecesiyle rakiplerine gözdağı veriyor. Çok iyi Ferit Yardımcı ile daha çok güçlü, daha iyi koşabiliyor. Kazanabilecek kapasiteye ve güce de sahip. Ciddi rakiplerine baktığımızda 12 numaralı Paul Glot 1.21.27 ile gruptaki en iyi dereceye sahip isimlerden bir tanesi. Mehmet Işık, Mustafa Işık ile koşacak olması ekstra avantaj sağlar. Eğer yarış temposu giderse sonlarda çok sert etkili gelebilir.
10 numaralı Island Prize, Island Prize'e de baktığımızda 1.20.82 ile grubun en iyi derecesi elinde arkadaşlar. Son yarışlarında tabela dışında kaldı ama bu kez uygun kiloyla uygun grupta koşuyor. Görmezden gelinmemeli. 15 numaralı King Ova'da baktığımızda yine tecrübeli bir safkan ve mesafede başarılı koşmuş bir isim. Necmi Altun faktörü ile sürprizde devreye girebilir diyoruz arkadaşlar. Sürpriz adaylarına da baktığımızda da son yarışta 11 numaralı Kana 1300 kumda tecrübeli uygun kilosuyla sonlarda fark yaratabilir deyip 4 numaralı King Robero'ya baktığımızda formu düşük görünse de idmanlarda gelişme var bomba adaylarından. Benim <laughs> önerdiğim sıralama arkadaşlar 6, 3, 12, 10, 15, 11, 4. Son yarış biraz tehlikeli. Kupon önerisinde de tek isteyenler 6 numaralı Kaneko'nun torununu yazabilir ama bana göre son ayakta bomba patlayabilir. Kısa kuponlarda 6, 3, 12, geniş kuponlarla 6, 3, 12, 10, 15, 11 ve 4 olarak kuponlarınıza yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bizlere destek verirseniz bizleri mutlu edersiniz. Herkese bol şans diliyorum. Bir beğeni, bir yorum, bir de abone olursak sevinirim. Kendinize iyi bakın. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere.